Merhabalar, bugün safra kesesinde oluşan taşları konuşalım. Safra kesesindeki taşlar böbrek taşlarından farklı olarak medikal e, tedaviyle ya da ilaçla ya da bitkisel tedavilerle düşme ihtimali yok. Böyle e, bazen hastalar bunu soruyorlar. Ben ilaç kullansam ya da bitkisel tedavi kullansam geçer mi? Geçmez. Safra kesesindeki taşların yapısı kolesterol yapısındadır. Kolesterollerden kaynaklanır. Bundan dolayı da bu tür şeylerle geçmez. Safra kesesinde oluşan taşlarda tedavide ameliyat ediyoruz. Bu hastaların ameliyat olması gerekiyor. İki tür taştan da biz çok korkuyoruz. Bir tanesi bir santimin altındaki milimetrik kalkül dediğimiz küçük taşlar. Diğeri iki iki buçuk santimin üstündeki taşlar. bir santimin altındaki taşlar zaman içerisinde safra kanalını tıkayabilirler. Bu durumda safra kesesinde ve pankreas ve karaciğerde ciddi iltihaplanmalara neden olacaklar. Başka bir de safra kanalıyla birlikte alt kısımda pankreas kanalının da açıldığı yeri tıkarlarsa bu durumda pankreası da ciddi iltihaplandırabilirler. Ve bu durumda hasta yoğun bakımda takip edilecek, açık ameliyat olacak, bazen nadiren ölüm riski bile oluyor bunlarda. İşte bunlar olmasın diye, bu sıkıntılar gelişmesin diye küçük taşları olan hastalarda beklenen yaşam süresi de uzunsa, yani genç hasta ise mutlaka ameliyat öneriyoruz. Çünkü sonuçları, komplikasyonları çok ağır seyrediyor. Ameliyatı da çok kısa süreli, kapalı yapılacak. üç tane küçük deliğiniz oluyor. Hastanede bir gün kalıyorsunuz, ertesi günü evinize gidiyorsunuz. Diğer iki iki buçuk santimin üzerindeki taşlardan niye korkuyoruz? Bunlar da safra kesesinde uzun dönemde safra kesesinin duvarında mikro travmalar ile iltihaplanmalara neden oluyor ve bu uzun dönemde kansere, safra kesesi kanserine neden olabiliyorlar. Bundan dolayı biz bunlardan korkuyoruz. Bu hastalara da mutlaka ameliyat öneriyoruz.